Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Sıla Türkoğlu'nun Emanet dizisinin setinden paylaştığı özel görüntülerden, özel karelerden hazırladığımız yeni videolarıyla yine sizlerle beraberiz. Muhteşem oyuncularımızın dizi setinden paylaştıkları en güzel kareleri, en özel kamera arkası görüntülerini sizlerle paylaşmaya, sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En güzel görüntülerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.